Bugün seni Amerika'nın, belki de dünyanın en ünlü gangsterinin Al Capone'un karanlık dünyasına çekiyoruz. Yani adını duymayan yoktur herhalde.
Yoktur tabii. Korkuyla, güçle, Chicago'yla özdeşleşmiş bir isim.
Ama işte o gazete manşetleri, filmler, bunların arkasında kim var? Brooklyn'in o tozlu sokaklarından çıkıp nasıl Chicago'nun suç imparatoru oldu bu adam? Hazır mısın bu yolculuğa?
Hazır olmalısın bence de. Çünkü Capone hani bildiğimiz sıradan çete liderlerinden çok daha fazlası. Evet, acımasız, şiddet işinin bir parçası o kesin.
Hem de nasıl bir parçası?
Ama aynı zamanda inanılmaz bir organizasyon dehası var adamda. Politikayı kullanıyor, polisi avucunda oynatıyor, insanları kendine bağlıyor. Tuhaf bir karizması olduğu söylenir.
Yani resmen yasa dışı işler yapan bir CEO gibi diyorsun.
Aynen öyle. Chicago'yu demir yumrukla yöneten biri. Peki nasıl başlıyor her şey? Brooklyn, fakir bir İtalyan göçmen aile, zeki bir çocuk ama fena halde hırçın.
Öyle ki 14 yaşında öğretmenine saldırıp okuldan atılıyor. Bu bile sanki bir işaret gibi, değil mi? Kurallara uymayacak, şiddetle yolunu bulacak.
Kesinlikle. Zaten sokaklar hemen kapıyor onu. Ufak tefek işler, küçük çeteler derken yolu asıl önemli bir isimle kesişiyor. Johnny Torrio.
Tecrübeli bir gangster.
Evet ve Capone'daki o şeyi görüyor, o potansiyeli, o gözü karalığı fark ediyor. Onu yanına alıp Chicago'ya götürmesi Capone için resmen yeni bir hayat. Karanlık bir hayat tabii. Torrio akıl hocası oluyor, Capone da onun en tehlikeli öğrencisi.
Chicago'ya gelince o meşhur lakabını da alıyor, Scarface, yaralı yüz. Bir barda çıkardığı bir olay yüzünden, değil mi?
Aynen. Frank Galluccio diye birinin kız kardeşine laf atıyor, adam da Capone'un yüzüne üç derin bıçak yarası atıyor. İşin ilginci Capone bu lakaptan ömrü boyunca nefret etmiş.
Vay be. Hep fotoğraflarda diğer tarafını göstermeye çalışırmış. O sert adamın içinde böyle bir şey olması da ilginç.
Belki de. Ama asıl büyük patlamayı ne zaman yapıyor biliyor musun? 1920'ler. İçki yasağı.
Ah evet, alkolün yasaklanması.
Tam bir fırsat kapısı Torrio ve Capone için. Devasa bir kara borsa oluşuyor. Torrio, rakibi Big Jim Colosimo'yu, ki ölümü epey şüphelidir, aradan çıkarıp Chicago'nun kontrolünü ele geçirince Capone da onun sağ kolu oluyor. Alkol kaçakçılığı, kumar, fuhuş, imparatorluk kuruyorlar resmen.
Ve para su gibi akıyor tabii. Capone kısa sürede inanılmaz zenginleşiyor. Chicago'da malikane alıyor, ailesini getiriyor ama sadece zenginleşmiyor, dokunulmaz da oluyor sanki.
Oluyor tabii. Politikacılarla, polisle öyle kirli ilişkiler kuruyor ki, rüşvet, tehdit, gırla gidiyor.
Adam yasaların üzerinde gibi davranmaya başlıyor.
Bu dokunulmazlığın en net görüldüğü yerlerden biri de Joe Howard cinayeti sanırım.
Kesinlikle. Arkadaşı Jake Guzzi'yi hakaret eden bu adamı Capone güpegündüz sokak ortasında onlarca kişinin gözü önünde vuruyor. Soğukkanlılıkla. Resmen bana kimse dokunamaz mesajı veriyor.
İnanılmaz. Peki sonra polis ne yapıyor?
Polis soruşturma açıyor tabii. Capone baş şüpheli ama ne oluyor dersin? Görgü tanıkları bir anda ya ortadan kayboluyor ya da hafızalarını yitiriyorlar. Hiçbir şey görmedim, hatırlamıyorum.
Klasik.
Capone polise gidip ifade veriyor, her şeyi reddediyor. Sonuç, delil yetersizliği, serbest. İşte o noktadan sonra Chicago'da Al Capone efsanesi iyice pekişiyor. Kimse ona ve adamlarına dokunamıyor.
Bu güç de rakip çetelerle savaşları körüklüyor Kagi. Özellikle İrlandalı Northsiders çetesiyle kanlı bir mücadele başlıyor. Liderleri Dion O'Banion öldürülüyor.
Sonra yerine geçen Hymie Weiss intikam yemini ediyor. Capone'a defalarca suikast deniyor ama başaramıyorlar. Sonunda Weiss da öldürülüyor. Chicago sokakları resmen kan gölüne dönüyor.
Ve sonra Amerikan suç tarihinin belki de en korkunç, en bilinen olayı yaşanıyor. Aziz Valentin Günü Katliamı, 14 Şubat 1929.
Tüyler ürpertici bir olay. Capone en büyük rakibi Bugs Moran'ı ortadan kaldırmak için şeytani bir plan yapıyor. Kendisi o sırada nerede? Miami'de. Mükemmel bir alibi.
Yani kilometrelerce uzakta.
Aynen. Polis kılığına girmiş adamları Moran'ın mekan olarak kullandığı bir garajı basıyor, Moran'ın 7 adamını duvara dizip otomatik silahlarla tarıyorlar. Düşünebiliyor musun? 150'den fazla mermi sıkıldığı söyleniyor.
150 mermi. Dehşet verici. Moran nasıl kurtuluyor peki?
Şans eseri, garaja birkaç dakika geç kalıyor, hayatını kurtarıyor bu gecikme ama 7 adamı orada can veriyor. Bu katliam var ya, işte o bardağı taşıran son damla oluyor. Kamuoyu ayağa kalkıyor, medya Capone'u yerden yere vuruyor, artık federal hükümetin de bir numaralı hedefi haline geliyor. Kamu düşmanı numara bir ilan ediliyor.
Geri sayım başlıyor yani onun için devlet artık peşinde. Eliot Ness ve o meşhur dokunulmazlar ekibi, onlar devreye giriyor. Ama yine de Capone'u cinayetten ya da kaçakçılıktan yakalayamıyorlar bir türlü, değil mi?
Yakalayamıyorlar, adam işini çok iyi biliyor, ardında delil bırakmamaya çalışıyor. Ama unuttuğu bir şey var ya da önemsemediği diyelim.
Tam da burası ilginçleşiyor. Bu inanılmaz hikayenin devamı ve benzeri derinlemesine incelemeler için Mini Podcast Türkçe adlı kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Desteğinizle daha birçok gizemi birlikte aydınlatabiliriz. Şimdi devam edelim. O unuttuğu şey neydi?
Vergiler. Evet, onca kanlı suçtan sonra Capone'u hapse attıran şey vergi kaçakçılığı oluyor. İnanılır gibi değil ama gerçek.
Nasıl yani?
Federal ajanlar Capone'un o devasa yasa dışı gelirlerini kanıtlayacak muhasebe defterlerine ulaşıyorlar. Milyonlarca dolar kazanmış ama bir kuruş vergi ödememiş. İşte bu onun sonu oluyor.
Vay be, onca cinayet, katliam dururken vergi kaçırmak, ironik gerçekten. Duruşması da olaylı geçiyor sanırım, jüriyi ayarlamaya çalışıyor falan.
Çalışıyor tabii ama yargıç uyanık çıkıyor. Son anda jüriyi değiştiriyor ve Capone'un oyunu bozuluyor. Sonuç, 11 yıl hapis cezası.
11 yıl, az değil.
Önce Atlanta'daki bir hapishaneye gönderiliyor. Orada bile başta rahatı yerinde, rüşvetle falan idare ediyor ama sonra asıl darbe geliyor, Alcatraz'ı transfer.
Alcatraz, kaya, oradan çıkış yok derler.
Aynen öyle. En azılı suçluların olduğu, inanılmaz sıkı korunan bir yer. Orada Capone'un eski gücü falan kalmıyor tabii. Üstüne bir de sağlık sorunları başlıyor. Gençliğinde kaptığı frengi hastalığı ilerliyor ve beynine kadar işliyor.
Durumu kötüleşiyor yani.
Hem de nasıl? Zihinsel ve fiziksel olarak çöküyor. Hatta bir doktor raporunda zeka seviyesinin 12 yaşındaki bir çocuğunküyle aynı olduğu belirtiliyor.
İnanılmaz bir düşüş.
Sağlık durumu iyice kötüleşince cezasının bitmesine yakın şartlı tahliye ediyorlar. Miami'deki malikanesine dönüyor ama artık o eski Al Capone yok. Gölgesi bile kalmamış.
Sonra ne oluyor?
Çok kısa bir süre sonra önce beyin kanaması geçiriyor, birkaç gün sonra da kalp krizinden ölüyor. Henüz 48 yaşında. Bir zamanlar tüm Amerika'yı titreten adamın cenazesi oldukça sessiz ve küçük oluyor.
İşte Al Capone'un hikayesi. Şiddet, güç, zeka, ihanet, çöküş. İnanılmaz inişler ve çıkışlarla dolu bir hayat. Amerikan suç tarihinin unutulmaz, belki de en ikonik figürü.
Kesinlikle öyle. Ama akılda bir soru kalıyor, değil mi? Peki sence Capone sadece acımasız bir suçlu muydu, yoksa kendi zamanının, o içki yasağı döneminin, yozlaşmış sistemin bir ürünü müydü? Belki de ikisi birden. Bu hikayeden senin aklında en çok ne kaldı? Ne düşündürdü seni?
Üzerine konuşulacak, düşünülecek çok şey var gerçekten. Bu tür derinlemesine incelemelere bizimle birlikte devam etmek istersen bizi takipte kal. Bir sonraki hikayede buluşmak üzere.